Sonunda gameplay atıyorum. Ee, oynayacağım. İkinci deneme. Part değil yani. Birinci bir, bir kere daha denedim. Ee, hiç iyi bir şey çıkaramadım. Hala paraşüt ne güzel.
Marked a location.
Benim paraşüte baksana. Bir de anime var. Ben de. Gidemiyorum. Ne ki hiç. Yat lan aşağı.
Amına.
Sen neredesin o? Arkandayım. Sis yok mu ya neyse. Lan zıplasana niye?
Awesome. Thanks.
Hadi. Kit yok mu? Al.
Basarım ortalar
Şunu bir açalım. A K mi? Ya ne K K K'si ya?
ya.
Hadi K K K oynayalım. Gelin bakayım bu. Benim yanımda da var da nerede abi? Aa baygın lan beleş kill.
Benim var.
Ha iyi. Olsun senin olsun daha iyi olur abi. Helal.
Ya.
Diğerleri de burada.
Benim tutamam ya.
O benimki evet.
Çek şu kıyı görün. Kulaklarım çok parçalıyor ya.
Aynen öyle.
Seviyorlar biraz neyse.
Aha M yedi. En sevdiğim.
Dedim ya
M yedi yakın mesafe iyi oluyor ya. M yediyi sevmeye başladım.
bitmiş mi lan? Bitmiş.
Ne ara bitti lan?
Kaç ki?
üç.
Beş de benden.
İyi.
İki yıl daha gelir falan. Ama elimiz.
Gelmez ki oğlum. Fullink burada.
Burada A K var.
A K mi? Abo.
I got supplies.
U M P görüşürüz.
Silah da
Şey at. Ben gidip M yedimi atayım oradan. Bir tane atmaya çalışacağım çünkü. M dördü bir yere attım ama neyse şimdi riske atalım mı?
Yok şu ortaya alalım, yer alırız ya.
Ya M yakın aslında da neyse tamam.
Birimiz sen al gel, ben ortada silahları alırım ikimiz.
Ondan iki silahını da at.
Aynen öyle yapacağım ya. Şöyle geçelim. Abi biz temizledik, bunlar alıyor.
Bu nasıl iş abi hakikaten. Hadi bir gene bana kill almamda yardımcı oldu.
Oğlum asel etkisi olamamışım ya.
Daha altı kill oluyor onu.
Ben normalde
Gidip dört x de getiriyorum.
Gel.
Lan M dördü bir türlü alamam. Aldım. Açıldı mı?
Açılmadı, az kaldı. otuz beş saniye var.
İyi o, o zaman yetişirmişim.
I got supplies.
Öyle.
Defne su. Aynen kanki defne su.
Bana bir mermi attı.
Al.
Teşekkürler.
Alibo neredesin? Gel ben. Ben şu yere bir atayım. Aa, şu silah geldi bana durduk yere al. Şu silahını şu köşeye saklayayım şu silahını da.
I got supplies.
Ve almama gerek bile yok ama. Ama lan bir dur ya.
Alacak
Ne alır ama.
Belki bir daha alıyor.
Bak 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 bak. Bak alıyorum. Amına.
Ben, ben aldım ya.
Hayır P doksan alamadım. O da M G aldı ama.
Sorun yok al. Alın.
Alayım mı? Tamam al.
Mermiler nerede ama?
Neyi mermi?
P doksan.
Da, kendi aldım işte.
Bende var mı lan?
Bana M dört lazım.
Attın mı sana?
Neredesin abi?
Sana M dört mü? İbo çabuk şu M dördü al, buna kalmasın.
Sen aldın mı mermileri?
Ne mermisi?
P doksan.
Aldım aldım. Full, full mermi var.
Tamam.
Çok yani.
Ben yeter
M dört lazım ya la.
Mermileri kim oldu
Aha Defne su çıktı. İşte bu.
Onda mı silahta mı?
Yo.
Tamam gel ya, sorun yok, var bizim.
Gel şey loot toplayalım gidelim ama. Da, daha dört dakika var.
Ha, para kasalım bence.
Ha işte.
Şey.
Of bomba almayacağım.
Ya da rush mı oynayalım?
Ya biraz loot yapalım öyle rush oynayalım.
Tamam. Fullüm ben zaten.
İşte para toplayacağız ya, fişek atar. Ama fişek atar. Am.
Konuş neler oldum, beni sevgi bitmiş ya, beni sev. Beni sevim bitmiş.
Of yedi para. Yo altıymış.
Neyse silahın birini bari kurtardık.
İyi bari.
Bunun da bende sekiz yüz para varmış.
Oha hiç para yok o zaman bizde. Bende otuz üç var da.
Definitif niye çıktık ya?
İnternete gitmiştir niye çıktın da. Au. <clears throat>
Senin de şu ocağa koyduğumuz kömür gibi siyah bir şey var. Onun sende var mı? Çantana baksana.
Nasıl ya? Geri sarma bıçağı mı?
Çant. He onu getirsene, bir mavi bıçak yapayım ben bir.
Tamam neredesin?
Bekle. Sen yoksun ben geliyorum ben hemen. Ben almaya çalıştım onu alamadım ya.
O da mı ortadan çıkıyor?
Hmm.
Al.
Sağ olasın.
Ev bir şey değil be.
Sana da şey yaparız. Daha temin gittiğimiz yer var ya.
Yok bıçağı falan gerek yok. Ben altına kaya aldım.
O ne? O asa sende miydi?
Asa bende.
Tamam o zaman.
Sıkıntı yok ya. Ulan bunun notu vardı kayboldu ya. Ne?
Neyi?
Hakin.
Brawl Stars'ı bıraktım mı? Oynuyorum.
Sildim ama.
Şu an ben onu oynuyorum. O kadar çok olmasa da arada bir de oynarım.
Abi bıçak daha var lan burada. Ama almayacağım ya, gerek yok. beş kit var yani sağlık basmak için yeter.
Arabada onu arabiliyorum bu bıçakla. Araba
Arabaya şey tabanca kilitledim bunlarla. Her şeyim yeter mi lan benim aslında? Mermim var, kitim var.
aynısı bende var. Ben
Tamam abi her şey yeter benim için. Bombam şeyim de varsa tamam abi.
eklenti almak için lazım bana paraya.
I'll cover you.
Ben işte tambur alırım geçerim başka bir şey.
Aynı ben de bir tambur.
Form up on me.
Götü bulmuş ustası.
<laughs> O bir tane daha şey çantası, sağlık çantası. Adrenalin, adrenalini atayım.
Kaç tane var sende de?
İki olacak işte.
Ben tek sevmiyorum onu o kadar. Kullanma. Ben şu görevi bitirdim.
Ben de şey hangi onu ben bitireli oldu ya.
Ben de başında bitirdim onu. Şu var ya.
Senin çantan full mü? Fullmüş tamam. Şırıngayı gel al diyecektim de. Gel çıkalım artık ya.
Hmm, bayağı altı x var alırsa.
I got supplies.
Yok oğlum ben büyük dürbün kullan. Ana zaten elli saniye kaldı.
Aman hiç arama ya. Loot at bak.
Let's go.
Kendimize at. Kendine atsın.
Tamam.
Tamam.
Ana iki numara gelmiş lan ya.
Hayır ya.
Ne oldu lan?
Niye geliyorsun defne?
Hadi gidelim.
Vallahi ya.
Biz kaldık diye mi kalır ki lan bunlar?
Marked a location.
Konuşlar.
Yok lan bunlar da loot yaparlar. Allah. Euro para buldum biraz daha.
Ben de girmeyeceğiz para var.
elli yedi var, yetmiş yedi. Yetmiyor amına. Bu ne ya?
Şeye gidersek buluruz da.
Ha tamam, iki lira daha. Lira.
Let's go.
Aha iki de ben buldum.
iki lira.
Form up on me.
Aynen.
M iki varmış lan burada.
Artık kemikici değil.
Ben çıktım oradan. Militer yayınlıyorum.
Ben de canım ne derler ona?
Gel.
Neydi onun adı?
Ben çıktım. O ne? Neydi bu? Hayır ya.
İntikam.
Ha o para.
İntikam alasım gelince M ikiyi çekiyorum ben. Bak istesem gitsem buraya sahiden geldim. Şurası.
Ama boş ver. Benim şimdi para toplamamız lazım.
Buradan böyle.
Nereye? Aa tamam gördüm.
Oğlum bunu alamam ya.
Çok iyi.
Gelmiyor.
Aha Defne'si yeniden, yeniden gitti. Uhu.
Çok
Aynen de attı ya. Allah bu ne lan? Karınca. Boynuma karınca kondu. <laughs> Uçan karınca.
Eee, kraliçe.
Kraliçelerini öldürdüm.
Saçın kırmızı olmuş der bir ikisi de erkeklerin.
Ki.
Sınıf var ama.
Sonra.
Saçın kızına dönmüş der.
Oo.
Firavun şeyinde. Abi Firavun çıksa çıkacak. Az daha çıkmıyor.
Sen nereye düştün, ben nereye düştüm amına.
Sen neredesin?
Ben ebesinkin adam mı var?
Adam var lan burada ya. He. Duymam mı sesleri?
Duyarım da amına.
M G C
Nereden kar?
Marked a location.
Açılan.
Sağlam şey.
Acaba videoda diyeyim.
İşte.
Aha! Benim önümde adam var bu arada.
Burada.
Evet. Çıkıyor.
Bir dakika. Hemen başlayalım.
Benimki videodan dolayı kalkıyor lan, doğru. Gördüm zaten. Şurada. O da beni gördü galiba.
Watch out.
Hayır ya.
Gördüm onu. Onu çıkartmam lazım. Şurada değil mi?
Marked a location.
Şurada şurada aynen. Oğlum videodan dolayı Allah.
Sen geri çık, beni supportla, ben başlıyorum.
Aldım birini.
Hah.
Ha atla gelen sen misin? Tamam.
Hmm.
Kendini kurtarmak bari.
Nerede?
Oy bir vuramadım ya.
Nerede?
Önümde. Lan helal.
Kimin arkada?
Oğlum çok kasıyor ya. Aman.
Vuruyoruz oğlum.
Diş kendini kurtarmayı da harcadı ya.
Kim?
Bu. Ben, bende bende yok. E, bende yok zaten de.
Ne yapacağız?
Yavşak.
Awesome.
Al M G'yi.
Marked a location.
O mermi. Tamam.
Aldım mı? Tamam.
Aldım aldım. Gel sen şu M G'yi al ya.
Ben de ona gidiyorum zaten. Asası var mı?
Keskin nişan işte buradan aldı.
Ki?
Yo buradan almamış. Öbür tarafta şu an. Altı mermi, altı mermidir. İki tamam.
Gel gel gidelim.
Şu kili çekeyim de.
Nerelere gidelim? Falan şeye diyecektik ya. Kaç para var sende?
Şey yetmiş üç. Aa bir de, gene adam var.
yirmi iki de bende var.
yetmiş üç yirmi iki beş lira daha lazım. Dur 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 dur. İki iki attım ama. E, arkadan da tutuyorlar.
Yok. Var sandım.
Ben de seni vurdular sandım biliyor musun?
Yok
Tamam.
Please recall me.
Aa şurada önündeki adam mı?
Awesome. Watch out.
Ha yo şeymiş.
Çektim seninkini.
Awesome.
İyi.
Hmm, tabi bakalım.
Nerede Rotu? Ha.
Dört para çıktı lan.
Kim bomba attı lan buraya?
Bomba atıyorlar.
Ben ben sis attım da.
Ay smoke smoke.
Yok smoke ben attım.
Biri var şurada.
Helal.
Awesome.
Helal.
Awesome.
Emir gör bunları bak Emir. Tamam gel şu şeyi alalım. İlla ki çıkmıştır onlardan.
Emir.
Bizim adamlar bu. Oğlum yetmiş bir kişiden yirmi dokuz kişi kaldı ya.
Normal.
Please recall me.
Allah bir binemedim ya.
Biz fight abi gidiyoruz. Emir'den de ben giremiyorum.
İyi ama. Bu niye bu kadar kasıyor? Allah.
İyi iyi.
O
Awesome.
Ne var burada? Aha, bir yedi altmış iki.
Awesome.
on bir para ben güzel.
Bu arabaya aldım ben bu arada.
Ne?
Arabaya aldım.
Al.
Arabaya bir beş elli, ay yedi altmış iki attık. Tamamdır.
Aldım ben onu.
Aldım mı tamam.
Please recall me.
Bunlar silahlar güzelmiş ya. Groza, ay Groza diyorum, nereden aktırdı bu?
Şu arabaya gidip bir şey doldurayım ama. Allah! Gel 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 gel. Gene çatışıyorlar.
Bak. Daha gel.
Gördüm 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 oradalar ya. Lan turboya bakarım, bu nereye bakar ya?
Çağrı niye gitmiyoruz ya? Çağrı kapanıyor, niye kaldırmıyorsunuz?
Kardeş anasının
Alo.
gitmeyecek.
Orospu çocukları kaldırmayın, size bir şikayetim yok.
Bak.
Bak ya.
Biz sana sevdik mi kral?
Awesome. Thanks.
Niye seviyorsun?
Araba geliyor bu. Önümüzden kaç, böyle iş olmaz ya. Tamam.
Kaç?
Ee, dokuz.
Senin de daha yeni mi dokuz oldu?
Yeni on oldu değil mi?
Benim onuncu kill geliyor. Benimkinde daha çok var sanki.
Yo ya, benimki ne çok olacaktı, çok bir <laughs> unuttuk ya.
Umarım bence. Ben de ne zaman oldu? Ben olayım.
Üç gün ya. Üç gün ne olabilir ki abi? Oha, iki yüz on altı param var bu arada.
O.
iki yüz on altı.
Onu nasıl bir ben al.
Ne bileyim.
Bir tane de ben alayım. Abi.
O arabanın benimkinden daha mı çok?
Teker yok onun ön tekeri.
Keşke kaynak tabancası alaydım bu arada ya. Şu tankı tamir edelim. Ama şey duman tutuyor ki. Tabanca mı varsa alalım. Öyle mi?
Ne?
Araba kılıç tutuyor.
Sen de
Desen desen. Bakın.
görünmüyor mu?
Zaten iyi bir teker değil ya. Gidip şunu mu alayım diyeceğim. Bunun tekeri patlak mı? Ananı. Araba da onun. Ananı. Hadi ne olur doğru. Hah tamam doğruldu.
O ne lan?
Ne ben tuttum ona ya.
Nerede?
Lan araba geldi.
Var.
Bir de yandan sıkıyorlar.
Adam şimdi fight atmıyor ya.
Ne oluyor oğlum? Kalkışa bak.
Oğlum nasıl kastı? Ha?
yirmi altı mermi kaldı. Dur İbo çekil. Allah'tan ölmedin la. Şuralara bir git.
Kör oldum var ya.
Oğlum bu nasıl kalkış?
Kör oldum.
Nerede?
Bana yaklaşacaklar rahat.
Lan.
Çekelim mi iki tane tane?
Tank alabiliyor muyum da?
Çık geri çık geri çık geri geri.
Lan benim canım ne ara böyle gitti?
İşte adamlar gelmiyor. Sanki alamıyor muyum bari?
Helal. Nerede işaret et de?
Göremiyorum ki. Benim
Ay ana. Aa ben gördüm adamı.
Abi burada
Vurdum vurdum.
sen
Aa ben de gördüm.
yakında da adam benim yakında da
Çaldım onu galiba.
Nerede canım?
Ben kendi kilimi bari kaptırmayayım.
Killerini kaptırma ne var ne
Hep bu tarafta adamlar. Gel gidelim gidelim.
Bak burada bütün adam.
Tamam geliyorum ben. P doksanın mermisini bitirdim la.
Gitti mi?
Ya elli içeride var, bir de yirmi iki yedekte var. Aa gördüm tepede adam. Şu kayada.
Marked a location. Marked a location. Marked a location.
Bir vuramadım be, ne korktum.
Son vurdum ben dedim.
Lan yandan ne sıkıyor?
İşte ben de onu diyorum sana. Tam da onu kastettiğim.
Nerede? Çekecek. Hayır hayır. Allah'tan öne atmışım.
Sise gitsene, ben onu vurup geleyim.
Öne iyi ki atmışım. Alan geliyor.
Şerefsiz.
Canım bir dikkat et. Yapma ya.
Sen de kendini kurtarman yok değil mi? Tüh.
Bende yok yok. Oğlum sen sana niye şey yapayım lan? Neyse iyi bakalım. İyi eldi.
Güzel maç.
Oha kaç artı?
Oha.
doksan yedi.
Kaç?
doksan yedi normal şartta elli yedi verecekmiş.
kırk altı da var ha.
Ee, güzel bir el çıkarttık. Ee, iyi bir video oldu. Hoşça kalın, bay bay.